Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Stranded Deep oynuyoruz. beş gün önce erken erişime açılmış bir oyun diye biliyorum. Şöyle bir başlayalım. Bir dakika, Options'ta neler varmıştır? Dur, grafik varmış. Oha, dur. Low yok, medium yapalım. Akıcı olsun. Shadow. Bu kalsın da bu, bunu low yapabiliriz. Tamam, böyle olsun. General yazıyor. General. Tamam. Abi bir dakika, orada isim vardı. Items. Ha, açık kalsın. Diller yakındaymış. Şöyle oyunumuza bir başlayayım. Sizi intro ile yalnız bırakayım. Evet, ee, troll and make e, Martini yap diyor. Şöyle bir gidelim. Bu ne? Bu şarap. Haydi aslanım. Bu ne? O güzergahımız. İyiymiş. Herhalde Martini budur. Benim bildiğim Martini aynı. Ne diyor? Ha, okey. Martini. O craftlama böyleymiş demek ki. O zaman taba basalım. Bir de martinileri yakmak gerekiyor. Evet. E, neyle alıyormuşuz? E ile. İç bakayım. Tamam, anladım. Bunlar ikisi de zenci mi lan? Vallahi korkulur. Yok, değilmiş. Ben şu soldaki normal. Bu da siyahi arkadaşımız. Büyük olasılıkla düşeceğiz. The Forest'taki olay. Yani düşeceğiz. Belli. Şöyle bir oturalım bakalım. Ama düşmedik. Belki iniş yaparken diyecektim. Hadi hayırlısı. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi lan. Allah'tan bu sefer yanımızda çocuk falan yok. Bir solo. O ne lan? Tavana yapıştı bak bak, görüyor musun? Z ile introyu geçebilirim ama böyle daha hoş oluyor. Allah'ım ne oldu lan? Midem girdi. Suyun, aa, aa monitör hala çalışıyor. Görüyor musunuz? Bak kaliteli kesin. Neyse, marka vermiyorum. Çık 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 çık. Ya tamam. Bir dakika. Buradan nereye gideceğiz? Aa, bot. Bot, bota binelim. Aman eğil yavrum, eğil aman. Ne oluyor lan? Yapma. Ha oh tamam. İçine falan çekecek zannettim. Kuşlar öyle oluyor ya. Haydi, haydi bakalım.
Burada en yakın adam. Bir dakika şu. Burada bir şey var mıdır? Var mı? Yok. Oha, balıklar falan var ha, iyiymiş. The Forest'ın biraz daha güzel grafiklisi, daha az bug'lısı gibi. Şu an erken erişimde olmasına rağmen ee, The Forest'ı bence geçebilecek seviyede. Bir de buna ileride multiplayer eklenti gelirse oh mis. Tadından yenmez böyle. Arkadaşınızla adada falan durursunuz. Çok ciks olabilir. Allah belanı, köpek balığı varmış lan. Şimdi hangi The Forest'ta bu var? Söyleyin bana. Ne güzel yüzüyor lan, dur. Bunu bıçaklamak gerek. Gel lan buraya. Allah belanı. Kaç. Gel gel gel. Hoş, bana gelirsen döverim. Aa, vallahi döverim. Çık çık, kaç kaç. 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 Oha, ucundan kaçırdık ha. Nerede lan? Allah belanı. Kıç atıyor. Kıç atıyor. Bıçaklayamıyorum da. Neyse benden benden bıçakla, dur dur dur, kaç kaç kaç. Ih. Bak geliyor da. Neyse onu bırakalım. Şimdi adamız güzelmiş. Bu ne? Toplanıyor kesin, renginden belli. Haydi. Neymiş bir dakika. Ne ip? İpe benziyor aynen. Bunlar alınıyor mu? Alınmıyor. Şimdi bu ne? Oo, alırım bir daha al. Al. Güzel. Bu ne? Aa, yavruları. Al al al. Ben caniyim al. Al bunların hepsini al, al. Yeriz ya. Survivor mantığı. Oh mis. Delinizi deşeyim dur. Hı. Olmuyor. Tamam. Şimdicik. Bu ne? O taş. Kesin bundan böyle Minecraft taktiği taş balta falan. Aa. Bir dakika. Dolmuş. Ana yedim lan. Ölüyorum. Zehirliymiş. At gitsin. Aa, nasıl atıyoruz ya? Al lan al. Allah belanı ya. Zehirliymiş. Oha, kafa üç bin oldu.
Aman uzak durun. Bakın ilk video olmasının güzelliklerinden biri. Ne al bunu. Şimdicik. Ateşi öldür bırakırım yemin ediyorum. Al. Ih. Zehirliymiş lan. Oo. Yüz, yüzsa. Yüzsa diye okuyayım ben bunu. Yüzce olunca çok şey oluyor. Turkish English oluyor. Hadi lan. Şimdi crafting tarafını nasıl açacağız acaba? Aa bu ne? Oo, potato plant. Oo alırım. Ama bir dakika. Şimdi seni bir dakika, seni kayın yanına bırakabiliriz herhalde, gitmezsin. Şimdi nerede lan potatolarım? Ha? Oo mis. Ye ye ye. Aferin oğluma. Tamam. Elimize bunu alalım. Başka bir şey var mı? Bak. Oo bir dakika, bunun kalmış. Bak bak dağda düşüyor bak. Bunun ne işe yaradığını bilmiyorum açıkçası ama hani klasik ne alsan yeridir diye bir dakika. Ne lan? Ay pis. Ay pislik. O deniz yıldızı. Almam. Alamıyorum. Ya ben şimdi ben bu bence hikayesi şu olmalı. Biz bu gemiyi buluyoruz, tamir ediyoruz ve e, kendi ülkemize, kendi şehrimize gidiyoruz. Bu olsa çok güzel olurdu. Haydi güzelim. Haydi. Oha, güzel balık. Üh. Aa sadece şeymiş, efektmiş. Çık çık. O ne lan? Bir tane daha gemi var, dur. Mübareklerin hepsi burada batmış. Aha. Çakmak. Güzel. Başka bir şey var mı? Yok. Çık. Çık, boğulacağım, çık. Bak gözlerime su kaçtı. Bak güzel yapmış adamlar ya. Güzel yapmıştır. Şimdi. Başka ne yapabiliriz? Bence şu adaya gidelim. Köpek balığının oradan. Patlatırsa yalnız çok pis ağız burun alırım. Haydi güzelim. Haydi gitme zaman. Oho yolo. Hadi şu adaya gidiyoruz.
Evet, basılı tutunca da oluyormuş. Boş boş. Allah'ım gelme. Gelme. Bas. Oğlum bak köpek balığı gelince ses falan geliyor. Allah Allah. Aman yaklaşma ya. Ay. Vallahi bayılacağım. Yalnız inşallah o şey değildir böyle, hani efekt falan değildir, yoksa boş gidiyoruz. Bari adayı görelim. Ee, videomuzu orada bitirelim yahu. Onlar ne lan? Ya ben çok hoşuma gitti açıkçası bu oyun ya. Hani nasıl diyeyim, böyle grafikler falan, deniz falan böyle muhteşem değil ama. Orada da köpek balığı var. Bizi nereye düşürdü bu herifler yahu? Eğer bu oyun gerçekten güzel olursa bunun serisini yapmayı bile düşünürüm. Düşünürüm değil, yaparım ya. Lan iki köpek balığı yaklaşıyor. Allah belanızı. Allah. Haydi güzelim. Çık çık çık. Güzelim. Bize de. Oğlum ben adaya mı yaklaşıyorum? Adam mı benden uzaklaşıyor? Anlamadım lan, dur. Oo, klasik şey filmi. Şimdi burada bir tane köpek balığı botumuzu patlatır. Yani öyle olurdu genelde filmlerde. Haydi bakalım. Çok merak ediyorum gerçek adamı yoksa şu an fake mi? Boşuna mı gidiyorum? O ne lan? Yine köpek balığı. Ya şimdi bu oyun erken erişimdeyken bu kadar şey köpek balığı falan varsa ben oyunun full sürümü çıktığında ne, neler olur düşünemiyorum. Böyle balina mı? Balinayla mı savaşırız artık? Ne yaparız? Oğlum köpek balığı yaklaşıyor. Allah belanı, peşimden geliyor. Haydi. Bu arada kanaldan, e, kanaldan bahsedeyim. E, bin beş yüz aboneye yaklaştık. Hepinize çok teşekkür ederim. Ne oluyor lan? Bot dönüyor. Ne ittiriyorsunuz lan? Oğlum bu gerilim müzik koymuşlar bir de bot ya. Bak büyümeye başladı galiba, bakayım. Yo, hepsi aynı bot. Yo, ben karayı görüyorum şu an. Ya da artık hep denizde kala kala hologramlar görmeye başladım. Dur. Ne oldu lan, güneş gitti. Allah düşüyorum lan, düşüyorum. Eğilerek süreceğim. Oo, daha gerçekçi oldu.
Bak her yapışta geri atıyor ya. Oğlum bence boşa gidiyorum ama hadi hayırlısı. Etrafta köpek balığı falan yok mu ya? Onlarla uğraşıyorum. Ya normalde gidilmesi lazımdır ya. Aynen bak orada köpek balığı falan var. O ne lan? Bir dakika şöyle bakınca belli oluyor mu? Evet ada var orada, tamam gidiyoruz. Devam. Oğlum gelmeyin lan. Allah'ım ya Rabbim üstüme geliyor. Vallahi elim kolum dışarıda olsa yemin ediyorum. Neyse. O kelimeyi siz alırsınız. Basılı da tutamıyorum ya. Allah Allah. Eğilerek sür. Düşme. Bak ada belli olmaya başladı. Ay iyi de gidelim. Herhalde videonun bir beş dakikası paso yüzerek gitti ama e, o adada herhalde daha fazla şey vardır. Yoksa boşuna ada koymazlar herhalde ya. Bu arada hiç e, hani oyunların incelemelerini falan bakmadan oynuyorum. Hani ilk ben şaşırayım, ilk ben göreyim falan mantığıyla. Herhalde hiç bakmadık bakmadık. Aa, var ya, ada var bak, görüyorum bak. Böyle yapınca da daha da gözüküyor. Haydi aslanım. Aha, aha, ada. Ada şekillendi bir anda. Ada yaratılıyor Minecraft gibi. Creating terrain. Haydi, haydi, haydi. Ha bak tüm adalar gözükmeye başladı lan, bunlar yan yanaymış. Tamam güzel o zaman. Bu ada biraz daha büyük gibi geldi gözüme ama. Ayağa kalk yolu. İleride kendimize sal falan yaparız herhalde. Bakayım crafting'e. Neyse dur devam edelim. Benimkinde bu kadar büyük ağaçlar yoktu şimdi yani. Bizim adamız kelekmiş. Ada. Oha. Oha. Nur düşüverdi mübarekten. Hadi bu gemiyi ittirerek kurtulabiliriz. Oğlum bu ne lan, bir sürü köpek balığı. Çeşit çeşit mübarekler.
Haydi geldik. Başka ada. Yalnız bu kadar uzun sürerse ben bir daha keserim arkadaşım bu videoyu. Olmaz böyle. Oh, çekelim şunu da. At şunu da. Güzel. Şimdi. Buralar, dur lan. Bıçağımızı alalım. Bıçak önemli. Oha. Bir dakika, bug oldu orada. O zaman biz bunları kesebiliyoruz mu? Oo. Oo, güzelmiş. Bıçakla ne kadar sürede keseriz bilmiyorum ama. Olsun. İnanmak başarmanın yarısıdır. Devam. Kaç vuruş lan bu? Paşam hadi. Oha, ağacı söküyoruz lan. Allah'ım yarabbim, oyunda her şeyin süresi fazla. Aha. Vallahi oldu. Topla. Gitmeyin lan. Kokonat. Hep Survivor'da izlerdim. Nerede? Kokonat. Allah'ım, buna da vurmamız gerekiyor. Olsun olsun, bak bu yapraklarla güzel çatı olur. Anam, bıçağımın süresi azalmış. Şimdi bence bu videoyu burada bitirelim. Çünkü adanın diğer taraflarını göstermek istemiyorum. Hep birlikte diğer bölümde görelim. Eğer videoyu beğendiyseniz like ve abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Diğer böyle oyunların incelemesi veya bölüm şeklinde olmasını istiyorsanız yorum bırakabilirsiniz. Görüşmek üzere.
Get your motor running. Head out on the highway.